Şöyle bir görüntüsü var. Vay, çok iyi. Gerçekten çok iyi olmuş. Hatta sağ altta da gördüğünüz gibi şöyle Car Simulator 2 diye böyle biraz şeffaflığı azaltılmış, opasitesi güzel de bir logo ekliyor. Bak işte abi, bu bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Çok güzel bir özellik arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye bir güncelleme geldi arkadaşlar. Güncelleme yani böyle çok çok fazla bir şey gelmedi ama benim yıllardır beklediğim bir özellik vardı. Fotoğraf modu. Evet, sonunda geldi arkadaşlar. Yıllardır bu özelliği bekliyordum Car Simulator 2'ye ve bugün bu özellik geldi. Artık darısı şeye, şu kamerayı uzaklaştırma, yakınlaştırma gibi de o da gelirse harika olacak. Şimdi önceki bugün fotoğraf modu geldi. Birinci gelen özelliğimiz beta kullanıcılarına. Onu da söyleyelim. Birazdan buna bakacağız. İkinci olarak headlight color dedi. Yani aracın far rengini değiştirebileceğiz arkadaşlar artık. Sadece klasik o beyaz ışık değil. Kırmızı, mavi, yeşil ne isterseniz araç farlarının rengi değişecek. Ve bir de track width dediği, normalde araca kamber veriyorduk ya mesela lastiklere. Ama mesela çok içeride kalıyordu. Onu biraz daha böyle dışarıya, içeriye lastiği ileri geri sokma diyeyim ben size. O özellik geldi. Çok güzel bence. Küçük ama önemli özellikler ve yeni şeyler eklendi. Benim en çok istediğim fotoğraf moduydu bu oyunda. Ama nasıl bir şey geldi bilmiyorum. Beraber bakacağız. O zaman Vantage'ı mı alsak? Vantage'ı almayalım. Yine şöyle çok az kullandığımız arabalardan birini seçmek istiyorum. Ferrari Enzo'ya ne dersiniz? Bayağıdır da kullanmamıştık. Bugün Ferrari Enzo ile yeni güncellemeyi test edeceğiz arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Özellikle fotoğraf modunu çok merak ediyorum. Nasıl olacak? Şimdi trafiğimi %100 yaptım. Aman abi. Bu arabaya ne olmuş böyle ya? Bir gariplik var sanki arabada. Yani bir tuhaf gözüküyor. Bir ayarları falan bir kontrol edelim. Belki oraya eklemediği bir şeyler eklenmiş olabilir oyunun içerisinde. Yeni bir özellik falan gelmiş olabilir. Herhangi bir şey gözükmüyor. Yani. Şimdi abi deminki araba bir garipti sadece. Bu da bir garip gözüküyor ya. Böyle değildi bunlar normalde. Şöyle güzel bir mekana gidip fotoğraf modunu deneyeceğim arkadaşlar. Gerçekten merak ettiğim bir özellik. Zaten bunu çok istiyordum ben. Yani belki sizin için çok önemli olmayabilir fotoğraf modu ama biz böyle içerik üreticiler için çok önemli bir özellik. Ha benim için sıkıntı yoktu. Ben zaten artık problem değildi benim için ama Şimdi fotoğraf modunun eklenmesi benim işlerimi daha da kolaylaştırdı. Yani şu UI denilen işte şunlar şunlar böyle yani ekranda gördüğünüz o butonlar falan tamamen gizleyebileceğiz muhtemelen ve fotoğraf çekeceğiz. Daha güzel küçük resimler yapabileceğiz bundan sonra. Bu bizler için çok güzel bir özellik. Ama sizler de seveceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlarınızla oynarken falan böyle daha güzel açılarda, daha böyle geniş açıda falan güzel fotoğraflar çekip hatıra olarak saklayabileceksiniz. Bence çok güzel bir özellik. Şimdi abi bunun için böyle güzel bir mekana gideyim dedim. Hem de biraz Enzo'yu sürelim. Enzo da çok iyiymiş ha bu arada. Ben unutmuşum Enzo'yu ben. Abi baksana o kadar güzel kıvrıla kıvrıla gidiyor resmen ya. Aman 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 derken çarpıldık. <laughs> Ben bir yakıtı bir tane basayım abi. Nasıl bitecek? Abi böyle biz geze geze bir yer bulamayacağız. En iyisi abi şurada bir... Abi bir durun ya. Bir durun, bir fotoğraf çekeceğiz ya. Bir durun ya. Şurada mı? Nereye dursak abi? Geri geri gidiyorum ya. <laughs> Geri geri araba sürüyorum. 70'i geçmiyor bu arada bakın. Geri geri giderken Ferrari Enzo maksimum 70 ile gidiyor gördüğünüz gibi. Acaba her arabanınki farklı mı? Vay bak işte şu an test etmek için güzel bir şey bulduk bence. Geri geri arabaların top speedini ölçebiliriz artık. Ne dersiniz? 70 ile gidiyor. Vay be. Bak bunu hiç düşünmemiştim gerçekten. Farklı olacak. Neyse biz onunla uğraşmayalım. Şimdi şeye gidelim abi. Daha fazla oyalanmadan şu Luna Park var ya şurada hemen. Oraya girelim abi. Orada böyle geniş geniş güzel manzaralı bir bölge orası biliyorsunuz. Orada bir fotoğraf modu denemesi yapalım. Bakalım nasıl bir şey eklemişler. Umarım güzeldir, iyidir. Oo evet, burası güzel abi. Manzara için harika bir bölge. Ama nereye duralım? Şu şekil gayet güzel. Ağaç geldi önümüze. Şuraya park edelim abi. Fotoğraf modunun ilk denemesini yapacağız. Ha, vay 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 vay, şu şekil tamam. İleri geri gidebiliyoruz. Biraz sadece kullanım biraz zor mu olmuş bilemedim. Bu ne? Ha, başa dönüyoruz. Abi biraz şey gıcık ya ama. Yani alışmak lazım sadece. Abi işte budur ya. İşte budur abi. Olay bu kadar basit. Şunu da yukarı aşağı. Vay vay. Bu kadar mı? Ha, sınır var abi. Çok fazla yukarı çıkartmıyor arkadaşlar. Ya bu kadar çıkabiliyorsunuz yukarıya. Olsun, sıkıntı yok. Biraz aşağı inelim. Biraz şöyle yakınlaşalım. Biraz daha aşağı inelim. Biraz daha yakınlaşalım. Bu neymiş? Ha, bu da zoom yapıyor. Abi çok güzel. Baksanıza. Ya arabanın kalitesi falan da kendine geldi. Bu ne? Ha, bu da böyle ufak tefek böyle açılı verip daha böyle güzel fotoğraflar çekebilirsiniz bu sayede. Şimdi ben biraz uzaklaştırayım abi. Hatta biraz da yakınlaşayım, tamam mı? Bakın şimdi. Harika bir fotoğraf çekeceğiz. Fotoğraf modunu denemiş oluyoruz bu sayede. Birazcık Şu şekil nasıl? Biraz da geriye geleyim. Hatta bir tık yükseltelim. Biraz daha zoom açtım. Biraz aşağı. Biraz alışmak lazım arkadaşlar. Birazcık uğraştırabilir. Biraz kafayı nasıl yukarı kaldıracağız? Şöyle. Yani şu açı güzel. Şu hide buttons dediği de yani tuşları gizle diyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu an kaydetti bir yere. Etmedi daha doğrusu. Nereye kaydedeceğini soruyor. Abi şey yok mu ya? Ben bunu belki şeye kaydetmek istiyorum. Yani dosyalara kaydet seçeneği neden yok? Bu birazcık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ha tamam, dosyalara kaydediyormuş arkadaşlar. Sadece fotoğraf al dediğiniz altta bildirimler çıkıyor işte. Mail, şu bu falan. Ona gerek yokmuş. Şimdi ben bilgisayarda oynadığım için biraz daha farklı. Direkt zaten bakın screenshot olarak buraya kaydetmiş. Şöyle bir görüntüsü var. Vay, çok iyi. Gerçekten çok iyi olmuş. Hatta sağ altta da gördüğünüz gibi şöyle Car Simulator 2 diye böyle biraz şeffaflığı azaltılmış, opasitesi güzel de bir logo ekliyor. Bak işte abi, bu bizim işimizi çok kolaylaştırdı. Çok güzel bir özellik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir özellik. Evet. Bence küçük resmimiz de hazır. <laughs> Biraz değiştiririz. Çok güzel bir özellik. Yıllardır gerçekten bunu bekliyordum. Ve geldi arkadaşlar. Hemen oyunumuza dönelim. Bakın aynı yerdeyiz. Sadece fotoğraf çek demeniz, bakın. Şunu yapmanız yetiyor. Yani şuradakileri seçmenize gerek yok. Otomatik dosyaların içerisine kaydediyor zaten. Harika olmuş diyebilirim bu özellik. Şimdi bizim diğer iki özelliğimiz araç far rengi değiştirmek ve lastiği içe dışa çıkarıp sokmak diyelim. İç dış yapabilmek işte. Lastiği içeri doğru ve dışarı doğru çıkartabilmek. Bu özellik de gerçekten çok güzel ama şöyle bir şey yapacağım bunun için. Bunu akşam görelim arkadaşlar. Akşam nasıl görürüz? Bir kuyumcu soygunu yapacağız. Hava kararıyor biliyorsunuz kuyumcu soygunu yaptığımızda. Normal farlarımız böyle bakın abi. Beyaz şekilde. Şimdi bunu hatta ben şey yapacağım. Bu görevi yapalım. Bir de para alalım o arada. Daha sonra bakın auto market diyor ya. O far rengi değiştirmeyi buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. Ben şimdi şeye bir gideyim öncelikle. Şu soygun görevini bir yapalım. Havada karardı. Ya da şöyle yapalım, hiç yapmayalım. Görevden çık desem sabah oluyor mu tekrar? Olmuyormuş. Harika abi. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi hazır mıyız? Far rengimizi değiştireceğiz. Harika olacak gerçekten. Otomarket neredesin? Ha şu sesin olduğu yer değil mi? Abi çok güzel, farklı bir özellik. Araba gelmedi. Mesela ben arabada bekliyordum aslında bir araba falan. Araba gelmedi arkadaşlar. Hemen şuraya giriyorum. Açılın abi. Atölyeye geldim. Far rengi buradan değişiyor ama muhtemelen o lastiği içe dışarı çıkarma olayını normal atölyeden yapacağız. Şimdi far rengine geldim.
Bakın kırmızı farımız var. İstediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Ben kırmızı far yapacağım tabii ki. Vallahi harika olacak. Burayı da güzelmiş ha. Tabii bunun için paraya gerek yok. Reklamla bunu takabiliyorsunuz. Far rengini değiştirebiliyorsunuz. Bir izleyelim. Evet, far rengimiz değişti ama dışarıda bunu tabii ki görmemiz lazım. O kırmızı farların farkını merak ediyorum. Vay vay vay, şuna bakın. Yalnız bir tık daha böyle bence şey olması lazım. Yani birazcık daha ne derler? Daha koyu, daha böyle belirgin olması lazım. Daha fazla aydınlatması lazım. Böyle birazcık sönük kalmış. Hani biraz parlaklığı az. Bir bakayım. Yani bakın çok az fark ettiriyor. Bence bunun bir tık koyuluğunun arttırılması lazım. İşte beta testi de burada güzel. Şimdi siz bunu herkese açık yayınlansa herkes diyecek ki farlar çok kötü falan. Şimdi beta'dakiler görüyor sadece. Bu geri dönüşleri dikkate alırsa far rengini mesela daha iyi hale getirecek. Ne olacak? Herkes en güzel halinde oynamış olacak. Bu işte böyle eksik ya da olmamış, eksik kalmış özellikleri beta'dakiler görüyor. Herkes göremiyor. Daha sonra herkes açık hale geldiğinde güncelleme en güzel halini siz görüyorsunuz. Beta'da değilim diye üzülmeyin. Bak biz böyle sorunlu ya da ne bileyim tam olmamış özellikleri görüyoruz. Siz en güzelini görüyorsunuz. Ama bence bir tık ya bu farların iyileştirilmesi lazım. Yani birazcık bilmiyorum, bana mı öyle geldi? Şöyle mesela ağaca bir durayım. Şu ağacı bir göstereyim. Yani bence bir tık daha arttırılabilir ya bunun şeyi. Yani şu aralara, arabalara, şöyle arabalara doğru gidince biraz daha kırmızılık belli ama çok sönük kalmış bana göre. Bir tık daha bunun arttırılması lazım ama güzel bir özellik. Gerçekten arabayı zor görüyorum. Arabaları zor görüyorum abi işte bakın bunlar şey birazcık arttırmaları gerekiyor bu kırmızılığı. Tonlaması birazcık şey kalmış, sönük kalmış. Şimdi bir de gidelim şeye, atölyeye gidip şu lastik olayına bir bakalım. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Lastiğin ayarı, iç ve dış ayarını yapacağımız yeni bir özellik geldi. Onu da bir kontrol edelim nasıl bir şeymiş. Onu muhtemelen buradadır. Farklı bir yerde olduğunu sanmıyorum. Bir bakalım ama öncelikle nasıl bir şeymiş görelim arkadaşlar. Evet, burada bakın eklenmiş. Bu da yine bu 5000'miş, güzel. Bakın normalde lastiği biz böyle içeriye dışarıya çıkartamıyorduk. Bildiğiniz gibi artık gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde lastiği içe ve dışa çıkarıp geri içe ya da geri dışarıya takabiliyorsunuz arkadaşlar lastiklerinizi. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bunu önce iptal ediyorum. Bakın o farkı şuradan göstereceğim size. Şimdi mesela böyle kamber verdiniz bakın, tamam mı? Full kamber. Bak ne kadar komik duruyor değil mi? Çok boşluk var çamurlukla arasında. Uyguladım. Bak şimdi bu şurada güzellik. Şimdi arka tekerlere bakın abi.
Bak tam şöyle tam sınıra getiriyorsunuz. Tamam mı? Ön lastikleri de aynı şekilde. Şimdi ne kadar güzel oldu. Ben kamberi sevmiyorum da. Mesela bu ili, yani iç ve dışı lastiği içe ve dışarıya çıkarma olayı olmadığında böyle çok komik duruyordu yani. Bayağı sıkıntılıydı. Şimdi ne oldu abi? Tam böyle çamurluğu kesecek şekilde getiriyorsunuz. Arka tarafı da aynı şekilde. Tam sınır mı oldu? Biraz fazla mı oldu? Biraz fazla olmuş. Şu şekil. Hatta önü de birazcık içeri aldım. Uyguladım. Dışarıda bir bakalım arabaya. Çok beğenmiyorum dediğim gibi bu tarz bir modifiyeyi ama bu da tabii ki seviliyor. Allah be abi bir durun ya. Vay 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 vay. Bakın şimdi gördüğünüz gibi, hatta bunu fotoğraf modunda bakabiliriz güzel bir şekilde. Yani sonunda fotoğraf modumuz var. Aa, şey yapmıyor mu? Bak mesela bir sıkıntılı bir şey daha diyecektim. Yok, gözüküyormuş. Tamam. Ben biraz önce şeyi sandım. Fotoğraf modunda ışık kapanıyor sandım da. Tamam. Gözüküyor mesela bunlar beyaz gözüküyor. Onların rengi değişmesi lazım. Bakın aydınlatmanın şeyi bu şekilde, tonu. Ama biraz önce daha az gözüküyor ya burada. Bakayım. Yani aslında fena değil ama biraz yine de arttırması gerekiyor. Yani şu kambere bakacaktık değil mi? Unuttuk ya. Abi unuttuk vallahi. Dur. Biraz aşağı indiriyorum. Bakın farkı görebiliyorsunuz. Böyle çok güzel oldu bu şekilde. Yani bu içe dışarı, iç ve dış yapamama olmadığında çok komik oluyordu kamber yaptığınız ama bu şekilde gayet güzel oldu arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle bakın. <laughs> Vallahi çok güzel ya. Bak ufak tefek özellik gibi geliyor ama bence çok güzel. Son zamanlarda gelen en iyi özellik fotoğraf modu kesinlikle. Kamberde işte modifiye sevenler, modifiye yapanlar için çok güzel bir özellik. Far değiştirme yine aynı şekilde bence gayet başarılı bir özellik diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten güzel olan özellikler geldi. Sadece mesela bu far rengi fotoğraf modunda dediğim gibi mesela bak beyaz. Bu mesela beta'daki bir hata. Siz herkese güncelleme geldiğinde bu hatayı görmeyeceksiniz. Düzeltilmiş olacak çünkü. Böyle işte beta'nın da böyle olumsuz yanı var ama sizin için de güzel yanları. Beta'da olmayanlar için. Ne yaptık? Fotoğraf modunu gördük. Çok güzel. Far rengini değiştik. Lastiklerin ayarını yapabildik artık. İç ve dış ayarı yapılabiliyor lastiklere. Çok güzel bir özellik. Bence harika. Gerçekten dediğim gibi yıllardır beklediğim bir özellikti fotoğraf modu. Gelmesine gerçekten çok mutlu oldum. Bir de şu gelirse bak şimdi mesela mouse'u şu an şey yapıyorum. Yani şu hareketi yapıyorum. Hani biraz geriye doğru kamera geri gelsin diye. O olayı yapmıyor. Zoom olayı yok. Bir de o gelirse bir yıl sonra da o gelir. Ondan sonra demeyin keyfimize. Yani çok güzel olacak yani. Ama hala şu yeni şehirle alakalı kış modu yok. Ya onlar bilmiyorum unutuldu mu ne oldu bilmiyorum ama arabalar falan bayağı var, yeni gelecek 5-6 araba var. Bilmiyorum ne zaman gelir. Hatta bugün de bir canlı yayın yapacakmış geliştirici. Onları izleyeceğim. Ben yine bir şeyler görürsem bir sonraki Car Simulator 2 videosunda zaten anlatırım size. Şu gelecekmiş, bu gelecekmiş falan diye. Bugünlük bu kadar. Bence gayet güzeldi. Sevdiğim bir güncelleme oldu. Beğendim. Ufak tefek düzeltecek şeyler var. Farın biraz dediğim gibi daha böyle iyi aydınlatması, biraz daha kırmızının tonunun daha belirgin olması lazım. Ve fotoğraf modunda da işte ufak tefek birazcık değişiklik yapılması gerekiyor. Onun dışında gayet başarılı. Umarım siz de yeni güncellemeyi beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.